Bir insan değilim. Ha. Tipi çok düzgün olmayan fakir bir Kürdüm. Ya üniversitede bir kız arkadaşım olmuştu, bana şey demişti. Cüneyt, seninle sevgili olmak sınıf ayrımcılığı ve ırkçılığa karşı yaptığım bir eylem gibi geliyor yani.
Sezer, şu saç tıraşından sana yaptıracağım aslanım.
Hiçbir şey diyemedim. <laughs> Sadece bu devrimci hareketini destekliyorum diyebildim ha.
Sen de mi OBS'ten okuyorsun dayı? Oğlum konuşuyor ya kadın. Şakayı kaçırdım, sikeceğim. Oğlum benim dikkatim bak çok hızlı dağılıyor. Dağıtmayın dikkatimi. Oğlum sahne 30-40 kişilik falan değil mi bura? Ben burayı bir analiz yapacağım. Bekleyin. Bir dakika. <laughs> En sevdiğim işler. Kameramı bir yukarı alayım. Kameramı bir şöyle alayım. Heh. Tamam. Gel sen de yanıma. Hatta biz bir küçülelim. Gel. Gel küçül. Sen de küçül. Tamam. Şimdi bakalım kim neye gelmiş. Önce onu bir. Gayet iyi sahne. Şöyle bir tarıyorum. SJV taraması yapıyorum. Oğuz gitmiş lan şeye. Doğukan Oğuz.
Merhabalar, merhabalar.
Doğukan Tatar'la Oğuz gitmiş.
Merhabalar kıymetli izleyenler. Kocaman bir alkışla başlayalım mı? Tuz Biber Altılı'ya hoş geldiniz. Daha büyük bir alkışla başlayalım mı? Hepsi dinliyor çünkü. Daha büyük bir alkışla. Bağırmalı çağırmalı.
3, 3, 5.
Bunu sen mi yaptın?
Haberim bile yok. Bir molotof yapmıyorsun, iki İsa diyorsun. Aynı şey.
Oğlum şey çok kötü değil mi? 4 tane kötü komedyen. 4 tane kötü komedyen bir... Gerçi bu adam fena değildi ya. <laughs> Bunlar podcast yapsa altımıza sıçarız biliyorsunuz değil mi?
Hepiniz aynı, birbirinize benziyorsunuz.
İsa Fırat, üçü de aynı.
Hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım ben gerçekten. 2 yıldır yapıyorum ve heyecanı bir türlü atamadım. Ve sahneye çıkınca bazen heyecanımı atmak için seyirciyle konuşuyorum. Geçen birisi nasılsın dedim, işine bak dedi. Sanki işimle amına koyayım ya. Öyle kala kaldım sahneden. Öyle kalınca sağ taraftan birisi bana acıdı. Konuşmak istiyorsan benimle konuşabilirsin dedi. Nerelisin abi dedim, Trabzonluyum dedi. Onunla da ben konuşmak istemiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum abi. İyi miydi? Tamam. <laughs> Gerçek amına koyayım dedi. Yok yok şaka. Daha çok heyecandan dolayı bir
<laughs> Amına koyayım, chat'teki yorumlara gülüyorum. Salak salak sürekli <laughs> insanlarla taşak geçiyorlar ya. Ona gülüyorum, adama değil ya. Onunla birleşince komik oluyor.
kere çıkmak istemedim. Niye dediler?
Gavat gavat şaka geliyor amına koyayım.
Dedim çok
Sürekli konuyla alakalı bir şaka geliyor chatten. Ne yapayım, gülüyorum.
heyecanlandım. Kalp atışlarım bozuldu, nefesim sıkılaştı ve kendimi iyi hissetmiyorum dedim. Patron gösterin parasını hesabına gönderirken bana da aynısı olmuştu dedi. <laughs> Yahudi işte. <laughs> Ya 2 yıldır Yahudi patrona
Dayı senden utandım. Yarram. Chatten <laughs> espri geliyor, gülüyorum.
çalışıyorum ve geldiğim nokta Hitler'e karşı bir sempati duymaya başladım. O kadar kötü bir adam değilmiş ya. <laughs> Sadece bir bildiği varmış onun. Şaka yapıyorum. Patronumu çok seviyorum gerçekten. Yahudi
Tamam, videoya dönüyorum.
olmasına rağmen. Hatta geçen doğum günüydü. Herkes ona bileklik, takı bir materyalist hediyeler aldı. Ben eğitim ve bilime önem vermiş biri olarak kitap aldım ona. Kavgam kitabını. Ya Hitler'i istemiyorum. Ben birinci nedeni soykırım. 6 milyon Yahudi öldürmüş gerçekten. Nefret ediyorum. İkinci nedeni ya ben fizyoterapistim ve atanıp devlet memuru olmak benim hayalimdi. Yapamadım. KPSS konuları fazlaydı, yetiştiremedim. Özellikle sözel kısımlar hep boş kaldı. Ya Hitler'den nefret ediyorum çünkü 2. Dünya Savaşı'nı çıkarıp KPSS tarih konularını arttırdı. Yani o yüzden
İkinci adama geçelim.
Emre
10 üzerinden kaç verdiniz?
Günsal geliyor.
Yarrak yarrak güldürüyorsunuz, sonra ben adama gülüyormuşum gibi oluyor. Sik sik güldürmeyin o zaman, odaklanalım, anladın mı? Makara dönmesin yani.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi akşamlar hepinize.
Oo, Emre Günsal geldi.
Emre G ya. Yine kamera önünde muhabbet etmek zorunda mıyız ama?
<laughs> Yine yalan dünya.
Emre kardeşim ya, nasılsın ya?
Vay kardeşim ya, stand-up'ın bizleri ya bu akşam.
10 yaşında 4. sınıfta bir arkadaşım bana gelip Abi biliyor musun Marilyn Manson kendine sakso çekmek için kaburgasını aldırmış
Çok kötü girdi ya. Çok kötü dayı. Sik sik bir konudan girdi.
Korvoniki Donated 50 Türk Lirası.
demişti.
Alp canım, hatırlar mısın bir gün senle stand-up a gitmiştik, gülmekten altına sıçmıştın.
O da şey oluyor yani hani o yaşta
Siz, yo, başka bir şey gördüm. Kırmızı nickli bir arkadaş bir şey yazdı. Komik buldum. Gayet. Gayet komik buldum hem de bu arada. Bir dakika.
duyunca çok mesela ben şöyle olmuştum direkt. Okey, Marilyn Manson kim? Sakso ne? Ve kaburga hangisiydi? Öyle yani ama aldım onu, sonra bir süre yıllar içinde taşlar yerine oturdu gibi bir şey oldu ama acayip. Ama öyle bir ameliyat yok.
Ameliyat yok mu öyle bir ameliyat?
Olmadığını şuradan biliyorum. Sakso kaburga ameliyatı diye bir şey olsa İstanbul'un başkenti olurdu. Öyle. Ya dünyanın her yerinden buraya ucuza kaburgalarını aldırmaya geliyorlar. Beyoğlu'nda Araplar böyle crop giyip şuraları bandajlı böyle geziyor olurlardı yani. Doktorların web sitelerinde önce sonra fotoğrafları olur. İşte önce sonra böyle böyle. Öyle çok geri
Şakayı çok yani kurgulamış. O da sıçtı ya fena. Dayı çok kurgulamış ya şakayı. Çok düşünmüş. Çok plan program yapmış.
zekalı bir şey. Neyse benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize vaktiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ne? Oğlum 40 saniye durdu gitti adam yapamayıp. Aa.
Fotoğrafları olur işte. Önce sonra böyle böyle. Öyle çok geri zekalı bir şey. Neyse benim
O da şakaymış dayı.
anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize vaktiniz için çok teşekkür
Toplayalım. Onu da çok güzel
Yok lan gitti harbiden. Bu kadın birini güldürürse chatten banlayın onu. Direkt perma. Direkt böyle ahahaha SC random random direkt permayı çak.
Merhaba.
Ama beni güldürürseniz sikerim belanızı. <laughs> Güldürme yok, birbirimizi siktirin edin.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz, güzel. Ben birazcık heyecanlıyım. Arkadaşlarım kadar komik değilim. Kadınım çünkü.
<laughs> Kadın influencerlar var. Görüyor musunuz? Sütyensizlik influence ediyorlar. İşte sütyenimi çıkardım. Toplumun bana dayattığı baskıları yıktım. Artık çok özgür biriyim. Herkese tavsiye ediyorum. Kimse sütyen kullanmasın. Sen avuç kadar memenle bana sütyensizlik influence edemezsin. Ya çünkü bundan 10 yıl sonra, <laughs> teşekkür ederim. İkimiz de memeleri sarktığında sen reklamlardan aldığın paralarla onları yaptırabileceksin. Ama ben bunları dizinde sektireceğim. Oh, çok çok puf diye böyle. Bu arada bu çok eksik bir canlanma. Normalde böyle sektirip vurduğumda bir noktada geri sekip suratıma falan çarpması <laughs> gerekiyor. Bu şakayı da Bugs Bunny ile yazdım bu arada. <laughs> Teşekkürler.
Röver altılı. Röver altılı.
Türkçe komik değil ama İngilizce öf.
Türkçe yapamıyorum.
Şovun
Büyük alkışlarla İsmail Nuri.
Berk Kanal arkadaşlar. Ama ben daha pahalı bir yer gördüm. O da Kopenhag. Danimarka'nın başkenti Kopenhag. Ben hayatımda bu kadar pahalı bir yer görmedim arkadaşlar. Acayip pahalı. Giden var mı hiç? Yani mesela böyle, evet değil mi? Pahalı değil mi? Çok pahalı. Mesela şöyle ekmek 500 lira. Sandviç 750 lira. Öyle normal insani fiyatlar yok. Yani 10 gün kaldık, bir öğün yemek yedik dışarıda yani. O kadar pahalı bir yer. Bir sandviçin başına 3 kişi oturuyorduk ya. İşte dışını hanım yiyor, içini çocuğa veriyoruz. Artıkları bana atıyorlar falan. Bayağı çöp karıştıracaktık neredeyse. O kadar mülteci hayatı sürdük yani. O kadar şey bir yer, pahalı bir yer yani. Gittiğimizde çocuk 6 yaşındaydı. Döndük çocuk 4 yaşında.
Şaka nerede?
Çocuk büzmüş kendini pahalılıktan. <laughs>
Alpcan ben oda arkadaşın Cemal ne yapıyorsun lan? Telefonumu niye kırdın? Amına koydumun Cemal'i. O zamanlar anamın babamın parası yoktu. Bir tane telefon aldılar. Gittin telefonumu kırdın. Ben de seni çok fena dövmüştüm. İyi ki dövmüşüm seni Cemal.
Bu Cemal'i bir dövdüm yere yatırıp. Aç aç. Lakabı da var da şimdi söylemeyeyim lakabını.
Tuzu verdi bu.
Bunu bir dövdüm. Dövmedin lan, yalan söyleme. Yarrağımın kafası yurtta yere yatırıp ağzını yüzünü sikmedin mi senin? Nasıl dövmedin? Sen benim telefonumu kırdın. Hatta dedin ki döveceksen döv, ben yapmadım. Dedim mi demedim mi?
Annesi babası yok.
Neyse Fransa'ya gittik, Paris'e. Ayıptır söylemesi. Louvre Müzesi'ni geziyoruz. Ben de sanatçı olduğum için. Benden önceki büyük sanatçılar neler yapmış diye müzeye gittim. Bakıyorum yani işte Picasso'dur, şudur,
Benim telefonumu kırmıştı ya.
budur falan. Orada da Mona Lisa var. Leonardo da Vinci'nin tablosu. Hiç gören var mı Mona Lisa'yı?
Oğlum dövmedin ama kuzenin ve arkadaşlarınla sıkıştırdın. Aha.
Mona Lisa'ya ziyaret eden. Evet.
Ben size bir anı anlatayım. Bu chat'teki Cemal ve Berk diye bir arkadaşım vardı. Yurtta oturuyoruz. Makarna yaptık. Ya da yani çok yapın falan mevzusu geçti. 1,5 poşet paket makarna yaptık, tamam mı? Ben kendi tabağımı aldım. Bunlar da dediler ki biz tencereden yiyeceğiz. Abi oturuyorum bilgisayarın başında. Naruto mu izliyoruz? Bir şey izliyoruz böyle. Hayatımda öyle bir sahne görmedim. Bu iki tane amına koyduğumun açı dayı kaşıkla kucaklarında ortaya koymuşlar tencereyi ve bak yemin ediyorum ağızlarına yaklaştırmışlar, böyle böyle yiyorlardı. Ve yarış yapmadınız lan. Hızlandı. Bir o hızlandı. O bitirmesin diye sen hızlandın. Yarış marış yoktu. Öyle kibarlık mibarlık yoktu. O sen de az yeme diye, yani anladın mı? O yarışa döndü. Tatlı bir rekabet yoktu orada. Bildiğin hayatta kalma çabasıyla tencereyi ağza dayama vardı yani. Şimdi konuşturma beni.
Nasıl hocam? Nasıl
Dayı bu sensin. Dostum ben tabağımı aldım. Kenara çekildim.
bir şey var?
4-5 kişi tek tencereden yiyorduk. Sorun ne? O sahneyi görseydin anlardın sorunu.
Gördüğümüz gibi.
Tabağı almıyor mesela. Tabak da var.
Küçük. Evet.
Eğer sizin de tabağınız yoksa şimdi sana da söveceğim bak. Ya
Arkadaşlar Allah razı olsun şu sikko cevaptan
tabağa koysan oğlum. Yıka tabağa koy.
sonra. Gördüğümüz gibi ne oğlum ya? <laughs> Küçük küçük. Arkadaşlar küçük böyle vesika. Birisi Mona Lisa'yı görmeye çalışıyor falan.
Miktar olarak.